Herkese merhaba. Çoğumuzun bildiği o meşhur hikayenin çok daha ötesinde Victor Hugo'nun Sefilleri aslında tam bir kırılma noktasındaki toplumun kalbine yapılan inanılmaz bir yolculuk. Gelin hep birlikte o dünyanın kapılarını aralayalım. İşte her şey bu cümleyle başlıyor aslında. Hugo, bin sekiz yüz otuz iki Paris'ini, yani gerilimle kaynayan ve adeta bir patlamanın eşiğindeki bir şehri bize tam olarak bu sözlerle anlatıyor. Her şeyin üzerine çöken o tekinsiz gölgeyi hissetmemizi istiyor. Romandaki karakterleri gerçekten anlayabilmek için önce onların dünyasını, yaşadıkları o şehri anlamamız lazım. Ve o şehir ne durumdaydı? Bir devrimin enkazından daha yeni çıkmış ama sanki bir sonrakine doğru hızla sürüklenen bir yerdi. Bakın sadece şu üç yıla baksanız bile durumun ne kadar vahim olduğunu görüyorsunuz. Büyük umutlarla bir devrim yapılıyor ama o devrimin vaatleri ne kadar çabuk buharlaşıp gitmiş, değil mi? Yerini ne almış? Çok daha derin bir sefalet ve bastırılamayan bir öfke. Peki yüzeyin altında, sokaklarda görünmeyen yerlerde neler oluyordu? Şehir adeta bir örümcek ağı gibiydi. Her köşede gizli cemiyetler, devrimciler, kendi aralarında şifreli dillerle konuşuyor, karanlıkta buluşup isyan planları yapıyorlardı. İşte bu. Bu inanılmaz bir detay. Bu gördüğünüz liste öyle romandan bir kurgu değil. Şehirde gerçekten bulunmuş yırtık bir kağıt parçası. Bildiğiniz devrimin alışveriş listesi. Kimin kaç tüfeği, kaç fişeği var. Şiddetin ne kadar yakın olduğunun, ne kadar somut olduğunun kanıtı bu. Tamam, büyük resmi gördük. Peki bu devasa toplumsal fırtınanın ortasında kalmış tek tek insanlar, o bireyler ne yaşıyordu? İşte Hugo'nun dehası burada devreye giriyor. Kamerasını şehrin o epik panoramasından alıp insanların en mahrem, en kişisel mücadelelerine odaklıyor. Ve karşımıza çıkan bu tablo, sefalete verilen iki bambaşka tepkiyi o kadar güzel özetliyor ki. Bir yanda Marius, eğitimli, romantik ama çaresizlik içinde adeta felç olmuş, kendi düşüncelerinde kaybolmuş. Diğer yandaysa Eponine. Hayatının sillesini yemiş, ayakta kalmak için savaşan, eyleme geçmek zorunda olan biri. Biri düşüncelere dalıyor, diğeri hayatta kalmak için pençelerini çıkarıyor. Ve işte o kişisel dramlardan bir diğeri, Jean Valjean'ın işini kemiren o korkunç soru, İleride ne olacak benim halim? Bütün hayatını adadığı evlatlığı Cosette, gözlerinin önünde bir kadına dönüşüyor ve Valjean'ın tek korkusu onun güzelliğinin, mutluluğunun onu eninde sonunda kendisinden koparıp alacağı. Şimdi Paris'in en dip, en karanlık köşelerine iniyoruz. Öyle ki burada sefaletin sadece bir kokusu, bir görüntüsü yoktu. Sefaletin kendine ait gizli bir dili vardı. Hugo burada çok temel ve büyüleyici bir soru ortaya atıyor. Diyor ki, bir toplum kendi içindeki bir grubu dışlarsa, onu yok sayarsa, o grup kendini korumak için nasıl bir yol bulur, nasıl iletişim kurar?
Cevap, argo. Yani hırsızların, dilencilerin, mahkumların dili. Bu öyle basit bir lehçe değil. Bu zorunluluktan doğmuş şifreli bir dünya. Planları saklamak, kimlikleri gizlemek ve o acımasız hayatı, yani bildiğimiz kelimelerin yetmediği o hayatı anlatmak için yaratılmış, yaşayan, nefes alan bir dil. Argo'nun asıl gücü, dünyayı nasıl yeniden şekillendirdiğini gördüğünüzde ortaya çıkıyor. Bakın şuradaki örneklere. Paris'in meşhur üniversitesi Sorbonne bir anda bir suçlunun planlar yapan beyni oluveriyor. Ya da birini ihbar etmek, parçayı yemek diyorlar. Kelimenin tam anlamıyla ondan bir parça koparmak gibi. Ne kadar acımasız ama bir o kadar da yaratıcı, değil mi? İşte şimdi romanın en can alıcı felsefi noktalarından birine geliyoruz. Hugo için her başkaldırı aynı anlama gelmiyor. Hayır, o bu toplumsal patlamaların arasına çok net, çok keskin felsefi bir çizgi çekiyor. Bir yanda ayaklanma var. Bu, zihnin bir eylemi, bir ilke, bir ideal, daha iyi bir gelecek için yapılıyor. Spartaküs gibi. Diğer yanda ise isyan var. Bu, midenin bir eylemi. Açlıktan, öfkeden, çaresizlikten kaynaklanıyor. Anlık bir rahatlama arıyor. Hugo'ya göre biri insanlığı ileri taşıyan bir devrim potansiyeli taşıyor, diğeri ise sadece kaos ve yıkım getiriyor. Peki, bunca karanlık, bunca sefalet, bunca şiddetten sonra geriye ne kalıyor? İşte Hugo'nun büyüklüğü de burada. Tüm bu tablonun sonunda bize sunduğu şey, derin ve hatta inatçı denilebilecek bir umut mesajı. Hugo'ya göre çözüm sadece siyasi reformlarda falan değildi, çok daha derindeydi. Sosyal ve ahlaki bir çözümden bahsediyordu. Ona göre toplumun vatandaşlarına karşı kutsal bir görevi vardı. Ve bu görev sadece sokaklarda düzeni sağlamaktan çok ama çok daha fazlasıydı. Ve işte Hugo'nun o daha iyi toplum için yazdığı reçete. Savunmasızların sömürüsüne son vermek, çalışmayı bir yük değil bir hak yapmak, her çocuğa ücretsiz ve zorunlu eğitim sağlamak ve belki de en önemlisi, cehaletle, yoksullukla savaştığınız kadar şiddetle savaşın. Çünkü Hugo için ışık yokluğundan ölen bir ruh, ekmek bulamadığı için aç kalan bir bedenden her zaman daha trajiktir. Hugo, insanlığın adalete doğru ilerleyişinin kaçınılmaz olduğuna, hatta ilahi bir gerçek olduğuna inanıyordu. Peki, bugünün dünyasına, kendi yaşadığımız çağa baktığımızda siz ne düşünüyorsunuz? İlerleme gerçekten kaçınılmaz mı? İşte sefillerin bize yüzyıllar sonra bile sordurduğu o güçlü soru bu.